Evet çocuklar, başlıyoruz. 1, 2, 3. Hadi çık, çık aradan. Sen mi yaparsın, sen mi yaparsın?
Ben ilk başta bir konuşma yapayım da.
Evet, yap konuşmanı.
Evet arkadaşlar, şu anda Trabzon Of ilçesindeyiz. Yayuk yöresel ürünlerini tanıtım yapacağız. Evet Sayın Şenol.
Evet.
Sayın arkadaşlar. Bizim teşrifiniz için size teşekkür ediyorum. Saygılarımı sunuyorum. Buradan başlayalım. Yayıklarımızdan başlayalım. Yayıklarımız çaykanıda güzel bir şekilde yapılır. Tamamıyla doğal köy ürünleridir. Burada zeytinlerimizin, işte şöyle söyleyeyim, zeytin, kalite kalite, hepsi farklı farklı. Hepsi iyi. Açık çayımızdan, cevizimizden, zeytin cevizimizden, fındığımızdan, fındığımız, kendi yöremizin fındığı. Böyle. Çaylarımız var. Tabii olmazsa olmaz bizim gururumuz TR, yani Trabzonspor'un çayları efendim. Siyah çay. Tavsiye ederim yani. Kesinlikle piyasada zor bulunur. Şöyle de geçelim içeri. İçeride ben konuşurken kendi yağımızla çekmiyorum yani. Yakınlaştırıyorum.
Dur.
Kendi yaptığımız, kendi...
Kaydı durdur. Kaydı dur.
3.
Evet arkadaşlar. Şu anda kendi yaptığımız yağlardan bahsedelim size. Tamamıyla doğal, saf kaymak yağı. Kendi yaptığımız, Yayuk'ta yaptığımız. Zaten takip ederseniz görürsünüz. Çok güzel bir yağ. Bayburt'un